Sizin programın başında hani tatlı tatlı tartıştığınız konu bu eşcinsellik konusu. Şimdi bu eşcinsellik midir? Yoksa eskilerin deyimiyle cemal aşkı mıdır bilmiyorum ama bu Cevdet Paşa'nın meşhur tezakir ve maruzatında
Kolum vuruyor masaya.
hı, mikrofon olduğunu unutuyor, kolum vuruyor masaya diyor, fısıldıyor.
Masayı sallıyorsun, ses çıkıyor.
Yakandaki mikrofon hemen. Teki düşmüş mikrofonun yalnız onu tak.
Bir tane benim zaten.
Bir tane mi abi? Cevdet Paşa'nın efendim meşhur kitabı Tezakir. Tezakir nedir? Ee, Sultanahmet'te e, Sultan Mecid ve Sultan Aziz Sarayı'nda olan hadiseler hakkında rapor şeklinde yazıp verdiği meşhur kitabıdır. Burada çok önemli bir bölüm var bu tezakirde. Onu bugünün Türkçesiyle okuyayım. Aynı zamanda maruzatta da var bu. Aynı şekilde bir kitaptır. Maruzat da bunun özeti, tezakirin.
Biraz orada olmayan bilgiler de var orada. Özel, daha özel bilgiler de almış maruzatı.
Evet. Diyor ki efendim bu programın başındaki tartışma konusunda bugünkü e, Türkçe'ye çevirerek söylüyorum. Kadın düşkünleri çoğalıp erkek sevgililer azaldı. Bu Tanzimat'tan sonrasını anlatıyor. Lut kavmi sanki yere battı. İstanbul'da öteden beri delikanlılara karşı hissedilen ve geçerli olan aşk ve alaka tabii şekli üzere kızlara döndü. Bakın tabii şekli üzere diyor. Kızlara döndü. Üçüncü Ahmet zamanından beri yapılmakta olan kağıthane seyirleri ziyadesiyle rağbet buldu.
Nedir o? Kağıthane seyirleri.
Eğlenceler.
Üçüncü, üçüncü
Yani hanım, yani hanımlar falan gidiyor seyrediyorlar. Gerek orada gerekse de Bayezid Meydanı'nda arabalara işaretle aşk oynaşmaları usulü hayli gelişti. Yani hanım arabayla geliyor, mendil düşürüyor. Öteki alıyor, kokluyor, sallıyor, işaretler veriyor falan. Ancak üst düzey devlet adamları arasında delikanlılara merakıyla meşhur olan Kamil ve Ali Paşalar, onların yolun Ali Paşalar ile onların yolundan gidenler kalmadı. Herkes kadına dönmüş.
lafı da atıyor Ali, Ali Paşa'yı da tenkit ediyor hemen.
Ayıp olacak diye, evet. Ali Paşa hiç sevmez zaten. Halbuki Ali Paşa yabancıların itirazlarından çekinerek delikanlılara olan merakını gizlemeye çalışırdı. Meşhur Sadrazam Ali Paşa yazıyor.
Tanzimat'ın şeylerini.
Evet. Ali Paşa'nın konağının masrafları ayda üç dört bin altına vardı.
Paşa'nın Ali isimli yakışıklı delikanlısının masrafı sıradan bir kişinin evini rahat bir şekilde idare edebilirdi ama bu yüzden paşanın sadrazamlık maaşı yetmez oldu. Efendim, <clears throat> baştan beri tartışıldığı, konuşulduğu ve e, bu kadar çok e, gelen soruların cevabı Cevdet Paşa'nın bu cümlelerinde gizlidir. Bu bizde vardı ama ne diyor bakın, tabii bir şekil değildi bu.
Tanzimat sonrası.
Tanzimat'tan sonra utanır oldular, kadın merakı başladı ve tabii şekline döndü bu işler diyor. Bütün mesele budur. Osmanlı Edebiyatı'nda e, bu konu şimdi şey zannedecekler, hep hepsi böyledir, şudur budur. Genel edebiyatın çok az bir kısmıdır. Büyük bir kısmı değildir, çok az bir kısmıdır. Ve bu konu çok açık şekilde işlenmiştir. E, Türk Edebiyatı'nda, Osmanlı Edebiyatı, Divan Edebiyatı'nda e, birçok şairler vardır. Şimdi isimlerini tek tek saymayalım. E, fakat maalesef dediğim gibi e, bu şairlerin eserleri pek, yani bu konuda yazdıkları eserler nedense pek tez olarak yapılmaz üniversitelerde. Hocalar çekinir, öğrencisi utanır, bilmem nesi bilmem ne eder. Ee,
Kaç şair var böyle bir, bu tür, bu kadar açık saçık yazabilen?
hiç saymadım. Ama yani önemliler var. Ya Şeyhülislam Yahya'nın bile var, Şeyhülislam adam. Bir delikanlıya yazdığı gazelleri vardır. Heh, ama içerisinde isim olan her gazel mutlaka bir delikanlı için demek değildir.